Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında tekrardan bir tepki yükselişi aldık ve şundan sonra neler olabilir bunların detayları hakkında konuşacağız. Çok önemli bir direnç bölgesine yaklaşıyoruz Bitcoin tarafında tekrardan. Aynı şekilde Ethereum'da bizim için son durumlar neresi? Ethereum'da hangi seviyelerden red yiyebiliriz? Bunların detayları hakkında konuşacağız ve ardından dominans tarafında son durumlar neler? Dominansta hangi seviyeler bizim için önemli? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız ve total 2 tarafında altcoin'lere para girişi ne durumda? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız ve dünya piyasaları bildiğiniz gibi dün kötü açılmıştı. Bugün nasıl açılacak? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Videoya geçmeden önce video like, yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubuma gelip hem alım satım yerlerinden haberdar olabilirsiniz hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan ve aynı şekilde katılı özel eğitim videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin tarafında neler oluyor bunun hakkında konuşmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, Bitcoin ne demiştik? Bu bölgelere doğru yukarı yönlü tepki alabilir demiştik. 35.924 ve 35.563 dolar seviyelerine doğru bu bölgelerden yukarı yönlü tepkisini alabilir demiştik. Ve ondan sonra neler oldu? Fiyat istediğimiz bölgeye tam olarak gelmedi ama yukarı yönlü hareketle tepkisini almış görünüyor şu an. Fakat bizim için önümüzde çok önemli bir direnç bölgesi var. Burası nere diye soracak olursanız bana 38.488 dolar seviyesiyle 38.736 dolar seviyesi. Bizim için Bitcoin tarafında çok önemli bir direnç bölgesi halinde çalışacaktır. Olur da yukarı yönlü hareketlerde şu şekilde bir hareket görürsek tekrardan aşağı yönlü bir düşüş görebiliriz diye düşünüyorum ben Bitcoin tarafında. Nereye doğru? 35.000 dolar seviyelerine doğru. Yani bu bölge şu anlık yükselişlerde bence kilit nokta olarak görev yapacaktır. Burası neresi? 38.757 dolar seviyesiyle 38.457 dolar seviyesi. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim için hala önemli destek bölgesinin şu bölge olduğunu unutmayalım. 35.921 dolar seviyesiyle 35.584 dolar seviyesi. Olur da o bölgede aşağı yönlü kırılırsa Bitcoin tarafında bu bizim için şu bölgelere doğru geri çekilebileceğimiz anlamına gelir. 34.000 ve 33.000 dolar bandına doğru, yani bizim için çok önemli bir destek bölgesi olan bölgeye doğru geri çekilebileceğimizi gösterir. O yüzden dediğim gibi şu anlık genel olarak Fiyat tarafında dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Bitcoin bu bölgelerden red yemezse bence tekrardan bir 40.000 dolar seviyelerine doğru uğrayabiliriz ama bence bu bölgelerden, yani en azından 39.000 dolar seviyesiyle 38.000 dolar seviyesi arasından şu anlık red yemesi muhtemeldir. Bunun sebebi de şuradaki market yapısını bakın arkadaşlar, şuradaki low'ları şu bölgede aşağı yönlü kırması ve marketin tekrardan bir düşüş eğiliminde olabileceğinin göstergesi olabilir bizler için. O yüzden dediğim gibi şu anlık genel olarak dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum ben market tarafında. Peki Ethereum tarafında son durumlar neler? Ethereum'da da çok önemli bir direnç bölgesine yaklaşmış bulunmaktayız. Yani 2833 dolar seviyesi bizim için Ethereum tarafında önemli bir direnç seviyesi. Olur da bu bölgeden tekrardan aşağı yönlü bir hareket görürsek dediğim gibi tekrardan bu turuncu bölgeye doğru geri çekilebiliriz. Bura neresi? 2600 dolar bandı. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim için çok önemli bir direnç bölgesi halinde çalışacak bölge 3031 dolar bölgesi ile 2984 dolar bölgesi. Bunları kesinlikle ve kesinlikle yakından takip etmek lazım diye düşünüyorum. Yani genel olarak durum ne markette? Şu anlık piyasanın genel olarak bir short eğiliminde olabileceğini gösteriyor. Çünkü niye? Bakın aynı durum Ethereum tarafında da var. Yani şu bölgenin aşağı yönlü kırılması, şuradaki low'ların aşağı yönlü kırılması Ethereum tarafında olası bir tepkide bir test niteliğinde olup tekrardan düşebileceğimiz anlamına gelir. Aynısı Bitcoin tarafında da var. Bakın Bitcoin'i şuradaki low'ları aşağı yönlü kırıyor. Şu bölgede, buradaki bölgede ve tekrardan bir test niteliğinde yükselip tekrardan düşmesi bence Bitcoin'in de olasıdır diye düşünüyorum. Fakat olur da bu seviyeler kırılırsa, yani şu seviye 38.492 dolar seviyesi ve aynı şekilde 38.763 dolar seviyesi yukarı yönlü kırılırsa bu bizim için şu bölgeye doğru 39.000 ve 40.000 dolar seviyelerine doğru tekrardan açıkçası bir hareketin gelebileceğini gösterir. Yani o yüzden dikkatli olalım. Piyasanın hala bir düşüş eğiliminde olduğunu unutmayalım. Herhangi bir long için hala bir emare olmadığını, trend dönüşü için biraz daha beklemek lazım diye düşünüyorum ve elimizde kesinlikle ve kesinlikle nakit bulunduralım. Nakit bulundurmak bizim için genel olarak önemli diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi dominans tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız dominansın da şu bölgeden red yediğini görüyoruz. Bakın 42.85 puan seviyesinden bu genel olarak aslında altcoin'ler için olumlu bir durum diye düşünüyorum. Fakat şu bölgenin altına dominans tarafında bir düşüş daha da olumlu olur. Altcoin'ler için 40.96 puan seviyesinin altına bir düşüş altcoin'ler için genel olarak daha olumlu bir durum olur. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde olur da 42.76 puan seviyesinin üzerinde bir atılım yaparsak dominans tarafında bu bizim için genel olarak Bitcoin'in altcoin'lere göre daha baskın bir nitelikte olabileceğini gösterir. O yüzden dediğim gibi dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum ben şu an genel olarak. Peki Total 2 tarafında, yani altcoin'lerde son durumlar neler? Bakın arkadaşlar Total 2 tekrardan kırmızı bölgeye gelmiş bulunmakta.
Bu bölgelerde bence kesinlikle dikkat etmek lazım altcoin'ler tarafında. Bakın bu bölgelerden tekrardan bir red yeme ihtimalimiz olabilir. Şu bölgelere doğru, yeşil bölgeye doğru tekrardan bir red yeme ihtimalimiz olabilir. Bunları kesinlikle takip edelim. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde olur da bu bölge yukarı yönlü kırılırsa 1.06 puan seviyesi, yani buradaki kırmızı kutunun yukarı yönlü kırıldığını görürsek Total 2 tarafında bu bizim için genel olarak altcoin'lerde bir yükseliş görebileceğimizi gösterir. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim için önemli destek bölgesinin şu bölge 882 puan seviyesiyle 819 puan seviyesinin aşağı yönlü kırılımını görmemek lazım diye düşünüyorum. Olur da o bölgenin aşağı yönlü kırılımını görürsek bu bizim için genel manada bakın şu şekilde bir hareket demek ve bu altcoin'lerde bir geri çekilmeye işaret edebilir. O yüzden dediğim gibi şu anlık kesinlikle ve kesinlikle dikkatli olmak da lazım diye düşünüyorum ben kendi adıma. S&P 500 endeksi tarafı, yani dünya piyasalarında son durumlar neler? Bakın arkadaşlar, dünya piyasalarının dün bu bölgelerden red yiyebileceği hakkında konuşmuştuk. Çünkü burası bizim için, hatta ne demiştik? Şuradaki market yapısının aşağı yönlü kırılımını sağlayan buradaki yeşil mum demiştik ve bu bölgeden, yani yeşil muma doğru tekrar bir hareket olursa bu bölgelerde dikkatli olmak lazım demiştik. Neresi burası? 4614 puan seviyesiyle 4665 puan seviyesi. Olur da bugün tekrardan şu bölgenin altına doğru bir açılış görürsek S&P 500 endeksi tarafında bu genel olarak birçok piyasada, buna kripto para piyasası da dahil olmak üzere aşağı yönlü bir hareket görebileceğimizi gösterir. O yüzden piyasa bu durumdayken genel olarak ne yapıyoruz? Elimizde kesinlikle nakit tutuyoruz. Nakit tutmadan olmaz ve aynı şekilde Bitcoin tarafında aşağı yönlü hareketlerde majör destekleri bekliyoruz. Majör destekler bizim için Bitcoin tarafında önemli olacaktır. O yüzden dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle dikkatli olmak lazım diye düşünüyorum ben kendi adıma. Genel olarak durumlar bu şekildeydi arkadaşlar. Piyasada elimizde kesinlikle nakit tutuyoruz. Her gece 00'da yayınımız oluyor. Oraya da hepinizi beklerim. Bugünlük bu kadardı. Videoyu bitirmeden önce video like, yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.